Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli müminler, bir gün medresemizin mescidindeyim. Sohbet için hazırlanıyorum. Birkaç haftadır dikkatimi çeken bir genç var. Önceden görmediğim, birkaç haftadır gördüğüm bir genç. Sohbetlere gelmeye başladı. Kur'an kursuna gelmeye başladı. Sohbete de bir 10-15 dakika var. Genç yanımdan geçerken hocalar odasına davet ettim. Bir gelir misin dedim. Geldi. Dedim ki seni birkaç haftadır yeni görüyorum. Nereden geliyorsun? Kimlerdensin? Memleketin neresidir? Gençsin maşallah, bu genç yaşında ilim meclislerine katılıyorsun. Seni tanımak istedim. Ve senin buralara gelmene, camiye gelmene, ilim mescidine gelmene vesile olan şey nedir? Dertleşmek istiyorum dedim. Tabii ki hocalar odasına geldi. Yanıma oturdu. Hocam vaktin var mı dedi. Var dedim. Hocam sizin vaktinizi almasam, kafanızı yormasam, meşgul etmesem. Yok dedim, öyle şey mi olur? Ben böyle şeyleri çok merak ediyorum. Çok hoşuma gidiyor dinlemek. Hem de ileride sohbetlerde de anlatırım. Bana hani hocaya malzeme lazım. Bana lazım olur dedim. Bir anlat bakalım. Genç anlatmaya başladı. Ama ben çok duygulandım. Çok acayip oldum. Çok derinliklere gittim. Onu sabırla güzel bir şekilde hem dinledim hem de çok büyük dersler aldım. Çok büyük ibretler aldım. Bana çok güzel bir vaaz etti. Çok büyük nasihat etmiş oldu. Ne anlattı bana? Dedi ki hocam bizim annemiz babamız vefat etti. Biz abi kardeş iki genç arkadaşız. İki genciz. Abi kardeşiz. İş yerimiz var. Çalışıyoruz. Ama akşamleyin işlerimiz bittikten sonra evliyiz de öyle olmasına rağmen abimle beraber bulunduğumuz ilçedeki semtin sahiline gidiyoruz. Orada akşamları yani işte uygunsuz hallerdeyiz. İçki içiyoruz, oturuyoruz, yemek yiyoruz. Çok acayip hallerdeyiz. Böyle bir hayatımız var. Bir gün saat epey ilerledi. Saat 12'leri 1'leri geçti. Hanımlarımız arıyor, neredesiniz? Biz de diyoruz ki sahilde oturuyoruz. Muhabbet ediyoruz. İçki içiyoruz. Neuzubillah. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi, evlatlarımızı, büyüklerimizi, ümmeti Muhammed'i bu hastalıktan kurtarsın inşallah.
Hanımlarımız aradı, dediler ki eve gelin, oturuyoruz gelemiyoruz. O zaman biz geleceğiz. Neyse, hanımlarımız da yanımıza geldi. Onlar bizimle beraber içki içmediler ama aynı masada oturuyoruz. Birden baktım ki karşı masada çok ileride iş yaptığım, ticaret yaptığımız bir arkadaş daha var. O da bizimle ticaret yapar, tanırız. O da orada tek başına oturup içki içiyor. Onu da aramıza çağırdık. O da yanımıza geldi. Tabii ki ben büyük bir hata yaptım. Hata yaptım ama sonra tövbe etmeme, ondan sonra İslam'ı bulmama, bu günahlarımdan tövbe etmeme vesile oldu. İşmiş gibi hanımım olduğu halde, abimin hanımı olduğu halde, kendim abim, bir de o arkadaşı da yanımıza aldık. 5 kişi bir fotoğraf çekildik. Telefonumu çıkarttım, fotoğraf çektik. Önümüzde içkiler var. Anormal bir durumdayız. Bu fotoğrafı aile WhatsApp'ıma, ailemdeki insanlara gönderdim. Gönderdikten sonra aradan bir zaman geçti. İçime öyle bir darlık çöktü ki, içime öyle bir sıkıntı çöktü ki kendi kendimi sorgulamaya başladım. Benim bu içki masalarında ne işim var? Hanımım, çocuklarımın, abimin ne işi var? Bu ticaret yaptığım bu insanların ne işi var? İçime büyük bir darlık çöktü, sıkıntı çöktü ve içimden bir ses tövbe etmemi, Allah'a dönmemi, İslam yoluna girmemi, yani Müslümanım ama Müslüman gibi yaşaman lazım geldiğini içimden bir ses öyle sesleniyor ki sanki içimde bu ses ezan okuyor. O kadar bir ses var. Hemen oradan kalktık. Eve gittim. Çok ağladım, çok üzüldüm. Güzel bir gusül abdesti aldım. Allah için sabah namazı vakti yaklaşmıştı. Sabah namazını kıldım. Tabii ki hanımım, çocuklarım onlar uyuyorlar. Ben tövbe etmiştim. Artık içkiyi bırakmıştım. Ve artık 5 vakit namazımı kılacaktım. Ve artık çok dürüst, hakikaten Müslümanın ve Müslümanın gerektirdiği gibi, Müslümanlığın gerektiği gibi de yaşayacak. Ama bunu abime söyleyemedim, hanımıma söyleyemedim. Gündüz vakti sabah namazını evde kılıyorum. Ama öğlen namazını kılacağım. Abimden utanıyorum, arkadaşlarımdan, dostlarımdan utanıyorum. İş yerindeki çalışanlardan utanıyorum. Bir bahane, elime bir kalem kağıt alarak işte falanca yerden ölçü almaya gidiyorum. Falanca yerde bir işim var. Zaten işin sahibi biziz. Abimle ortağız. Kimse bize hesap soramaz. Falanca yere ölçü almaya gidiyorum bahanesiyle kimsenin tanımadığı, kendi mahallemde değil, hiç tanımadığım bir camiye arabayı çekiyorum. Orada bir günlük kaza kılıyorum.
İşte bir bahanelerle ondan sonra işte namazlarımı kılmaya çalışıyorum. Hem namazları kılıyorum hem de kimseye göstermiyorum. Neyse bir gün tekrar bir bahaneyle iş yerinden çıktım. Bir mescide uğradım. Mescidin kuytu yeri var. Orada hiç kimse seni görmez. Orada bir günlük kaza namazımı kılmaya niyet ettim. Abdestimi aldım, geldim. Namaza başlayacağım. Köşeyi döndüm. Mescidin içindeyim. O arkadaki köşeyi döndüm. Bir de ne göreyim. Baktım abim orada namaz kılıyor. Tabii ki abim beni gördü. Boynuma sarıldı. Oğlum dedi, o gece ne olduysa ben de tövbe ettim. Ben de pişman oldum. 5 vakit namazımı kılmaya başladım. Bir daha içki içmeyeceğim. Bir daha kötü ahlak üzere olmayacağım. Allah'a söz verdim. Ama senden çekindim, utandım. Sana bunları söyleyemedim. O yüzden namazlarımı mescitlerde, camilerde, bilinmedik yerlerde gizli gizli kılıyorum. Tabii ki birbirlerine sarıldılar, kucakladılar. Dediler ki biz hanımlarımıza da söyleyelim. Artık onlar da namazlarını kılsın. Bizi bu şekilde kabul etsinler. Eve gittim, hanım ben artık tövbe ettim. İçki içmeyeceğim. Kötü yollarda olmayacağım. 5 vakit namazımı kılacağım. Dürüst bir insan olacağım. Daha ahlaklı, daha edepli bir insan olacağım dedim. Hanım da boynuma sarıldı. Dedi ki bey, o gece ne olduysa ben de anlayamadım. İçime bir tövbe etme, namaz kılma, dini İslam'ı yaşama arzusu geldi. Ama ben de senden çekindim, sana söyleyemedim. Sen evden çıktıktan gittikten sonra namazlarımı kılıyorum. Allah'a dönüyorum. Abim hanımına gitti. Abim de hanımıyla görüştü. Abimin hanımı da aynı durumda. O masadaki 5. arkadaşı aradık. Arkadaş, bizimle beraber olur musun? Sen de tövbe eder misin? Allah'a yönelir misin? Deme niyetiyle onu aradık. Telefonu açtı, arkadaş dedi ki, bundan sonra beni aramayın. Ben sizinle içki içmeye gelmeyeceğim. Ben tövbe ettim. Allah'a yöneldim. Hatta şu an Eyyub el-Ensari'yi ziyarete gidiyorum. Sahabe-i kiramın büyüklerinden. Siz de gelin, siz de götüreyim. Ben artık o kötü yollardan tövbe ettim. Şaşırdık, taaccüp ettik. Dedik ki hadi al bizi de götür. Beraber Eyyub el-Ensari'yi ziyarete gittik. Radıyallahu anh. Ondan sonra tabii ki aradan birkaç hafta geçti. Bir tane ablamız var.
Mahmut Efendi, Efendi Hazretlerimizin talebelerinden, müritlerinden. Eniştem de namazlı abdestli. Onlar bizim namaz kılmamızı, Allah yolunda olmamızı çok istiyorlar ama biz onlara gerici diyoruz, yobaz diyoruz ve onların nasihatlarını hiç duymuyoruz. Ablamın benim tövbe ettiğime, namaz kıldığıma çok sevineceğine inandığım için bir gün onları aradım. Hadi bir yemek hazırlayın da size yemek yemeye geliyoruz dedik. Tabii sevindiler, gittik. Beraber yemeklerimizi yedik. Ezanlar okundu. Haydi seccadeleri serin, beraber namaz kılacağız dedik. Tabii ki çok şaşırdılar, taaccüp ettiler. Çok şaşırdılar, çok taaccüp ettiler. Hayret ettiler. Dediler ki oğlum siz nasıl oldu bu iş? Biz de anlamadık dediler. İçimize bir namaz kılma, tövbe etme, Allah'a yönelme sevgisi geldi ve Allah'a yöneldik. Ne zaman başladınız dediler namaza. Hatırlıyor musunuz, size bir fotoğraf atmıştık. Ailece içki içtiğimizi gösteren bir fotoğraf. Evet, o gece ne olduysa biz anlayamadık. Biz tövbe ettik, vazgeçtik bu kötü halimizden. Evladım, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi eniştem bana konuşuyor. Evladım, ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? O gece bize fotoğrafınız geldi. Tam o vakitte ablanız abdestini almış, teheccüd namazı kılıyordu. Sizin o halinizi görünce secdeye kapandı. Ya Rabbi, bu kardeşlerimi, evlatlarını yoluna al. Bu kötülüklerden, bu yanlışlardan kurtar diye hıçkıra hıçkıra sabahlara kadar ağladı. Oğlum iyi bilin ki ablanızın Allah'a yalvarması, duasının neticesi Allah'a döndünüz. Cemaat-i Müslümin, ailemizden, akrabalarımızdan, dostlarımızdan kötü yolda olanlar için yanlış adam, yamuk adam, adam değil, kötü adam demeyi bir kenara bırakalım. Ailemiz için, çocuklarımız için, gençlerimiz için, sevdiklerimiz, akrabalarımız için teheccüde kalkalım. Gece seccadelerde milletle dedikoduyu bırakalım. Onlar için gece seccadelerde ağlayalım. Allah'a dönmelerini bekleyelim. Elimizde çok kuvvetli bir silah nedir? Dua silahıdır. Allah Celle Celaluhu bu elimizdeki silahı tam 12'den vurabilmeyi, isabetli kullanabilmeyi, bu sözlerimizi, bu kelimelerimizi dedikoduyla, gıybetle değil, dua ile geçirebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin diyorum.
Bu gencin bu anlatışından ben çok etkilendim, çok duygulandım. Yeri geldikçe sohbetlerimde, programlarımda cemaatimle, sevenlerimle paylaşırım. Her anlattığımda duygulanırım. Her anlattığımda yeni anlatıyor gibi böyle güzel içime duygular gelir. Allah Celle Celaluhu bütün gençlerimizi yoluna alsın. Bu içki hastalığından, sigara hastalığından, bu manevi hastalıklardan, hatta şu anki korona dediğimiz hastalıklardan daha büyük hastalıktır bunlar. Korona bizi belki bu dünyadan alır, kabre koyar ama bu sigara hastalığı, içki hastalığı, kumar hastalığı, dinimizde yeri olmayan bir takım bu ahlaksızlıklar ebedi hayatımızı, ahiretimizi kaybetmemize sebep olur. Allah'ım kurtarsın, gençlerimizi kurtarsın, yaşlarımızı da kurtarsın. Cümlemize İslam üzere, ahlak üzere, Kur'an'ı düzen üzere yaşayabilmeyi Allah'ım muvaffak eylesin diyorum. Sizleri Allah'a ısmarlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.